Bugün 14 Nisan 2021. Ben Pervin Metin. Kısa Dalga güzel günler diler. Özge Mumcu Aybars editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısından sonra bu akşamdan itibaren 2 hafta sürecek kısıtlamaları açıkladı. Kararlar şöyle. Hafta içi sokağa çıkma sınırlamasının saatleri akşam 19, sabah 05 olarak güncellendi. Şehirler arası seyahatlere zorunlu haller dışında izin verilmeyecek. 65 yaş üstü ve 18 yaş altının şehir içi toplu taşıma araçlarını kullanma sınırlaması yeniden getirildi. Kamuda saat 16'da bitecek şekilde dönüşümlü ve esnek mesai yaygınlaştırılacak. Hamileler ve kronik hastalığı olanlarla 10 yaş altı çocuğu bulunan kadın personel idari izinli sayılacak. 8 ve 12. sınıflar ile okul öncesi eğitim kurumları dışındaki tüm kademeler uzaktan eğitimle faaliyetlerini sürdürecek. Kafe, kıraathane, lokal, çay bahçesi, spor salonu gibi mekanlar faaliyetlerine bayram sonuna kadar ara verecek. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye'nin çeşitli illerinde panolara asıldıktan sonra kaldırılan 128 milyar dolar nerede pankartının asıldığı kürsüde konuştu. Kılıçdaroğlu, bana soru bile soramazsınız diyor. Kimsin sen? Bal gibi soracağım, sen de bal gibi cevap vereceksin, dedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yazar Ahmet Altan ve gazeteci Murat Aksoy davalarında özgürlük ve güvenlik hakkı ile ifade özgürlüğü ihlali kararı verdi. Mahkeme Altan davasında Türkiye'yi 16.000, Aksoy davasında da 11.500 avro tazminat ödemeye mahkum etti. Montreux bildirisi soruşturması kapsamında gözaltına alınan 10 emekli amiralle ifadeye çağrılan 4 emekli amiral adli kontrol hükümleri uygulanarak serbest bırakıldı. İstanbul Barosu'nca hazırlanan Rabia Naz Vatan Araştırma Komisyonu raporunda soruşturmanın eksik yürütüldüğü ve bu durumunda gerçeğin ortaya çıkmasını engellediği belirtildi. MHP Genel Başkanı Bahçeli, TBMM'deki konuşmasında İYİ Parti ve CHP'yi hedef alarak biz küçük ortaklıktan gocunmuyoruz. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacağından eminse aday olsun dedi. Osmaniye Savcısı Mehmet Bülbül iddiaya göre ortopedi doktoru Kemal Gökhan Günel'e sırası ve randevusu olmadan muayene olmak istedi. Doktor Günel bunu reddedince gözaltına alındı. Adalet Bakanlığı Savcı Bülbül için Hakimler ve Savcılar Kurulu'na inceleme izni verdi. İstanbul Ekonomi Araştırma'nın Türkiye raporu yayınlandı. Nisan ayında kararsızların oranı %17,5 oldu. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra Cumhur İttifakı'nın oy oranı %44,7, Millet İttifakı %38,6 olarak belirlendi. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 12 yaşındaki bir çocuğa cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla 4 kişi tutuklandı.
Yargıtay 12. Ceza Dairesi'nin 5 üyesinden 3'ünün değiştirilmesinin ardından sanıkların serbest bırakıldığı Soma katliamı davası yeniden görülmeye başlandı. Karadeniz'de kilometre karede 1 milyonun üzerinde mikroplastik tespit edildi. Uzmanlar hamsi, palamut, mezgit, barbun ve istavrit gibi 12 balık türünün de bu mikroplastikleri tükettiğini belirtti. Covid-19 haberleriyle devam ediyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'deki yeni vakaların %85'inin İngiltere mutasyonu kaynaklı olduğunu açıkladı. Bakan Koca, Güney Afrika varyantı 11 ilde 285 kişide, Brezilya varyantı ise 9 ilde 166 kişide görüldü bilgisini verdi. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Güray Kılıç, 112 acil servis ekiplerinin hastaları götürmek için ilçe ilçe boş yatak aradığını söyledi. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz, toplu taşımadaki yoğunluğun giderilmesi gerektiğini belirterek birçok iş kolu için uzaktan çalışmaya geçmek gerek dedi. Sırada ekonomi haberleri var. Faizlerdeki artış da vatandaşın krediyle borçlanmasının önüne geçemedi. En fazla artış ihtiyaç kredilerinde yaşanırken toplam bakiye 401,2 milyar TL'ye ulaşarak rekor kırdı. İhtiyaç kredileri 2002 yılından bu yana ilk kez bu seviyeye ulaştı. İkinci el binek ve hafif ticari araç pazarında online satışlar Mart'ta Şubat ayına göre %48 artarken araç fiyatları bu dönemde ortalama %0,4 yükseldi. CHP Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı'nın 30 Mart 2021 tarihli 3. Mercedes siparişinin belgelerini paylaştı. Yavuz Yılmaz, S600 Guard model aracın bedelinin 474.950 avro yani 4.614.187 lira olduğunu kaydetti. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün 127 milyon TL'lik yol ve köprülü kavşak yapımı ihalesi son aylarda ihaleleri peş peşe alan Rönesans Holding'in de içerisinde yer aldığı iş ortaklığına verildi. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Kanada, Türkiye'nin Kanada teknolojisiyle donatılan İHA'ları Dağlık Karabağ'daki çatışmalarda kullandığı gerekçesiyle Ankara'nın askeri ihracat lisanslarını iptal etti. Rusya, artan vakalar nedeniyle 15 Nisan 1 Haziran tarihleri arasında Türkiye uçuşlarına kısıtlama getirildiğini duyurdu. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov bunun siyasi bir karar olmadığını söyledi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye'yi Ukrayna'ya silah sevkiyatı yapmaması konusunda uyardıklarını açıkladı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Rusya-Ukrayna sınırındaki askeri yığınağını sonlandırmalı dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Bakü'de açtığı Savaş Ganimetleri Müzesi'nde Karabağ'da ölen Ermenistan askerlerinin miğferlerinin ortasında verdiği pozlara tepki yağdı.
Halkbank'ın İran'a yönelik yaptırımları ihlal ettiği suçlamasıyla ABD'de yargılanamayacağına yönelik başvurusu New York'taki Temyiz Mahkemesi'nde görüşüldü. Mahkeme heyeti kararı sonra açıklayacağını belirtti. Karar Halkbank aleyhine çıkarsa dava alt mahkemede görülmeye devam edecek. Japonya hükümeti balıkçılar ve komşu ülkelerden gelen tüm tepkilere rağmen Fukushima nükleer santralinin atık suyunu Büyük Okyanus'a boşaltma kararı aldı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Ankara'da yaşanan protokol krizinden sonra bir araya geldiği AB Konseyi Başkanı Michel'e bir daha asla böyle bir duruma izin vermeyeceğini söyledi. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke, Zor Soru programında Kısa Dalga yayın yönetmeni Kemal Göktaş'ın sorularını yanıtlıyor. İktidarın HDP'ye kapatma davası gibi şok politikaların devam edeceğini söyleyen Böke, ekonomik krizin de buhran aşamasına geçtiğini belirtiyor. Söyleşiyi iki bölüm halinde kısadalga.net adresimizden dinleyebilirsiniz. Kısa Dalga'nın podcastlerini Spotify, Apple, Spreaker, YouTube, Google Podcast platformlarından da dinleyebilirsiniz. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.